Yeni bir Clash of Clans videoma daha hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte o efsane içerikle karşınızdayım. Hemen şöyle gösteriyorum size. 2348 madalyamız var. Artı şöyle büyülere geldiğimiz zaman bildiğiniz depomuz full artı full. Sadece bir tane kahraman çekici yok. Geri kalan her şey full. Mükemmel bir video olacaktır. Bu arada zaten bu kadar madalya bir bölümde bitmez. Bunun serisini atarım ben. Dediğim gibi bu kadar yani bir bölümde sığması imkansız. Şimdi evet, isterseniz şöyle ganimetimiz de full. Klan kalemizde de var birazcık. Laboratuvarla başlayalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 6 milyon istiyor iksir. 6 milyon veriyorum. Ve bunu hemen taşla şap diye bitiriyorum. Evet, laboratuvarımız 10 seviyeye ulaştı. 850 taşa gayet güzel bir şekilde bitirdik hemen. Şimdi laboratuvara geldim. Şu an olan savaş çekicimizle şöyle ne bassak diye bakıyorum. Yani en mantıklısı köy binası 12'de de hibrit saldırıları bayağı bir avantajlı olduğu için ben biniciyi fulllemekten yanayım. Gördüğünüz gibi ben bir tane savaş çekicimle domuz binicisini yükseltmesini anında yapmak ister misiniz? Biniciyi hemen bastım. Evet. Kaç level oldu binicimiz? 8 level, gayet güzel. Fakat yeter mi? Yetmez. Tabii ki de yetmez. Geldim lig dükkanına. Savaş çekici. Ver bir tane daha. Of, çok aşırı güzel yükseltmeler bunlar var ya. Evet, yine geldim. Gördüğünüz gibi 9 seviye. Savaş çekici kullanarak domuz binicisini yükseltmesini anında yapmak ister misiniz? Evet. Bakıyoruz ve domuz binicisi maxlanmış durumda. Hani bildiğiniz 2 dakikada, evet 2 dakika falan olmuştur. 2 dakikada yani resmen 20-25 günlük gelişmeyi yaptık diyebilirim. Gayet güzel bir şekilde ilerliyoruz. Şimdi sırada geldi büyü çekicilerimize. Evet, var değil mi büyü çekicimiz? Lan bu kitabıymış, pardon. Evet, büyü çekicimiz var. Yine geldim laboratuvara. Bir öfke bir de zehir basmak istiyorum, evet. 11 gün 12 saat. Gördüğünüz gibi ne iksir veriyorum, ne zamanından yiyor. Hiçbir şey yok. Öfkeye basmak ister misiniz? Tabii ki de basmak isteriz. Öfkeyi yapıştırdım. Gayet güzel. Evet, videoya başlayalı 2-3 dakika falan oldu herhalde arkadaşlar. Resmen bir iki aylık falan. Evet, 2 ay olmasa da 1,5 aylık falan yükseltme yaptık diyebilirim. Evet, geldim yine büyü çekici almaya. Ver bir tane daha büyü çekici. Madalya bu arada 2000'in altına hala düşmedi.
Evet, sırada ne vardı? Sırada bildiğiniz gibi zehir basacaktık. Yine 11 günden zamanımızdan yemeyerek ve bir tane bile kareksi vermeyerek zehri hemen alt seviye yapıyorum. Zehir bir anında yükseltmek isterim tabii ki de. Bastım gitti. Evet, şimdi şöyle genel olarak baktığımız zaman öfkeyi maxladık. Zehri maxladık. Biniciyi maxladık. Gayet güzel. Şu an laboratuvarda toplam 4 tane gelişme yaptık arkadaşlar. Hemen yine ufak bir plan kurup geliyorum. Evet arkadaşlar, hızlı bir şekilde yükseltmelere devam ediyoruz. O kadar çok madalyamız, o kadar çok şeyimiz var ki. Gerçekten bazen böyle o kadar çok şeyiniz olduğu zaman da ne basacağınızı bilemiyorsunuz. Şimdi ufak bir plandan sonra hemen karşınızdayım yine gördüğünüz gibi. Şu an gördüğünüz gibi 4 milyon iksirimiz var. Köyde kalan ve klan kalesinden kalan iksirleri çekip atölye kuracağım. Tamamdır. Hazinemizi aldık. Hemen şöyle bir atölyeyi kuruyorum. Evet, 5 milyon. Evet, bir de bunu kurmaya yer bulacağız bir dakika. Aha, şuraya kurulur mu? Heh, çok güzel. Çok güzel. Tamamdır. Atölyeyi buraya kurduk. Kaldı 3,5 milyon iksirimiz. Bununla ne yapabiliriz? Şöyle toplayıcılardan da çekeyim. Bir tane duvar basmak en mantıklısı. Yani başka bir şey kalmıyor. Şöyle ki laboratuvarda da hiçbir şey basamıyoruz. 4 milyon iksire. O yüzden şöyle bir tane duvar basıyorum. Evet, tam hatta şunu basayım. Tamamdır. Bir tane duvarımıza bastık. Şu an iksirimiz 1 milyona kadar düşmüş durumda. Şimdi geldim belediye binasına. Büyülüyorlar. Evet, gördüğünüz gibi iksir ürünü kullanacağız tabii ki de. İksir ürünü kullan diyorum. Gayet güzel bir şekilde depomuz doldu. Şimdi geldim yine laboratuvara. Gördüğünüz gibi ejder tam 10 milyon istiyor. Hemen ejderi 7 seviye yapıyoruz arkadaşlar. Tam 14 gün süreden tasarruf ediyoruz. Ejderi yapıştırdım. Depomuz sıfırlandı. Geldim hemen ejderha yükseltmesini bitirmek ister misiniz? Tabii ki de kitabımızla, savaş kitabıyla hemen yükseltmeyi bitiriyoruz. Yapıştırdım gitti. Evet, ejderimize 7 seviye yaptık. Şöyle bakıyorum profile. Evet, ejderi yükseltmiş bulunmaktayız. Yine biniciyi fulllemiş bulunmaktayız. Öfkeyi, zehiri basmış bulunmaktayız. Şu an bayağı bir yol kat ettik bu arada. Hani şaka bir yana. Yine geldim laboratuvara. Bu atıcı, evet 12 gün. Yani şöyle bakıyorum, en mantıklısı atıcı gibi geliyor çünkü.
Evet, atıcı hem kullanılıyor. Hem hesabın sahibi de kullanıyor. Hani bu hesap benim değil zaten. Sağ olsun bir arkadaşım yükseltmek için verdi bana. Buradan ona selam olsun. Evet, atıcıyı basabiliriz ya. En mantıklısı atıcı. 12 gün atıcıyı yapıştırdım gitti. Evet, her şeyin kitabıyla bunu bitirmeye gerek yok bence. Şu an atıcımız yükseliyor. Yine ufak bir plan yapıp geliyorum ben. Evet arkadaşlar, ufak bir planın ardından yine karşınızdayım. Şimdi şu altınları eritme vakti geldi artık. Onunla eritmeden önce tabii ki de şöyle bir şey yapacağız. Kraliçeye bir level basacağız. Fakat ondan da önce, evet, biraz heyecanlandıra heyecanlandıra söylüyorum. Şimdi gördüğünüz gibi bir tane inşaat çekicimiz var. Hemen şöyle göstereyim. Evet, inşaat çekici. Bununla hemen klan kalesine basacağım. Hatta bir dakika hemen basayım şunu. Evet, gel. Klan kalesi. 8. seviyeyi yükselt hemen. Evet, inşaat çekiciyle mis gibi bir şey. Hemen yükselttik. Gayet güzel. Marketten bir tane daha inşaat çekici alabiliyoruz bu arada. Aynen. İnşaat çekici ver bir tane daha. Bununla da yani en mantıklı olarak ya kartal topu diye düşünüyorum ya da ordu kampı. Ama sanki ordu kampı daha iyi olacak gibi ya. Evet, 14 gün bekleme süresi var. Bunun da 14 gün. Yani zaten bence ordu kampı daha mantıklı. Evet, gerçekten ordu kampı daha mantıklı. Hemen bir tane ordu kampımızı inşaat çekiciyle yapıştırdım gitti. Gayet güzel. Evet, 265 tane yerimiz oldu. Şimdi şöyle bakıyorum. Evet, inşaat çekicimiz yok. Şöyle kalan şeylere baktığım zaman bayağı da bir şey duruyor daha. Daha altın ürünü, kara iksir ürünü var. Bütün büyük kitapları duruyor. Yani bütün kitapları duruyor diyebilirim. Şimdi bununla ne yapacağız? Şöyle bir bakayım. Evet, iksir ürünümüz daha var. Pardon, iksir demişim. Kara iksir ürünümüz daha var. Bence bu kara iksir ürünü kullanıp kahraman kitabıyla bir tane kraliçe basalım. Yani bir level kraliçe basabiliriz. Evet, kara iksir ürününü yapıştırdım. Abi çok zevkli şöyle yükseltmek. Gördüğünüz gibi okçu kraliçe 156.000 kara iksire bir hafta yükseltme süresiyle hemen yatırıyorum. Yapıştırdım gitti. Ve gördüğünüz gibi kahraman kitabıyla hemen muçuk diye bitirdim. Evet, gayet güzel. Kraliçemiz 51 seviye oldu. Şimdi bunu bastıktan sonra neler yapabiliriz? Hemen şöyle yine bakıyorum.
Bu arada zaten bu video hani sadece bu bölümlük değil, böyle 3-4 bölüm atacağım yani. Bayağı bir bölüm gelecek bunun. Çünkü daha kaç tane daha madalyamız var? Daha 2000 tane daha madalyamız var ve daha ligdeyiz yani, düşünün. Evet, bayağı bir şeyimiz daha var. O zaman en mantıklısı 4 tane inşaatçımız var. Hazır madenlerde altınımız var. Burada da hatta ganimet arabasında da var altın. O zaman 4 tane inşaatçıya direkt şu depoları basalım. Bu videoyu bence burada noktalamanın vakti geldiğini düşünüyorum. Daha çok şey yapacağız çünkü daha. Evet, şimdi şunu da ben bir depolarımızı basalım. İksir deposu 12. seviye 6 gün istiyormuş. 3 milyon ganimet. Yani bunları basmak hani çok bayağı bir hani ganimet istemediği için 4 tanesini de basacağız. Şöyle birincisini bastım. Evet, diğer iksir deposu gel. Hemen bunu da bastım. Başka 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 hemen şurada gördüm burada. Yapıştırdım bunu da. Şimdi 1 milyonumuz kaldı. Hemen şuradan çektim. Buradan da. Buradan da var. Gayet güzel. Yine 4.8 milyon altına kadar ulaştık. Evet, sonuncu iksir deposunu göremiyorum. <laughs> Heh, gördüm. Tamamdır. Yine 3 milyon. 3 milyonu verdim. Evet, gördüğünüz gibi bütün inşaatçılarımız çalışıyor arkadaşlar. Altınımız, iksirimiz, kara iksirimiz şu an neredeyse sıfırlanmış durumda. Zaten taşımız 4.5K taşımız var. Gayet <laughs> mükemmel. Valla bu video bayağı verimli geçtiğini düşünüyorum ben. Daha zaten bunun serisi gelecek. Yani ikinci bölüme yine bekleyin kesinlikle. İkinci bölümde bayağı bir şey basacağız. Çünkü bundan daha fazla basacağız. Şimdi şöyle bakalım genel olarak ne basmışız. Şöyle profile bir geldim. Kraliçemizi bir level bastık, hemen bitirdik. Ejderi bastık. Biniciyi 2 level bastık. Sonra büyülerden bir level öfke büyüsü bastık. Bir level zehir bastık. Köyümüzden klan kalesi, bir tane ordu kampı, bir tane duvar. Evet ve 4 tane de iksir deposu bastık. Ve bir de ayrıyetten şu atölyeyi kurduk. Ve şu anda zaten atıcı basılıyor. Yani bence gayet güzel bir yükseltme oldu. Hani abartısı nereden baksanız bir 2 ayı var bence bu yükseltmelerin. Gayet güzel bence <laughs> bölüm oldu. Evet, bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Tabii ki de bu serinin bölümleri gelecektir. Bir dahaki videoya kadar hoşça kalın. Kendinize dikkat edin, görüşürüz.